Ey benim gariban tayfam, ne haber la? Milli Eğitim Bakanlığı senin için öyle bir şey yaptı ki var ya, ben gördüm şok oldum. Bildiğin tek kişilik sanal dershane. Emek abi nedir bu ya, hiç haberimiz yoktu. Haberinin olmaması çok normal çünkü dün bu saatlerde yeni sistem açıldı. Yani bu sistem daha bir iki günlük. Henüz emeklemeye çalışan bir bebek ama eminim ki büyüyecek, koşacak, hatta Usain Bolt olup böyle olimpiyatlara katılacak. Sistemin içi şu an çok dolu değil. Henüz bazı eksikleri var ama tamamlandığında ben inanıyorum ki tüm öğrenciler için, tüm öğretmenler için, hatta veliler için çok faydalı olacak. İçinde rehberlikten tutun da bildiğin Y K S puan hesaplama sistemine kadar var ve bunu bir yapay zeka ile yapıyorlar. Yapay zekanın adına da kanka demişler. İnanılmaz güzel bir şey. Şimdi sana içerikten de bahsedeceğim, merak etme. Hatta niye seni meraklandırıyorum ki? Sistemin adını söyleyeyim, sonra da içeriğimize geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı bu sisteme MEBİ demiş. Yani Bireysel Öğrenme Platformu. Milli Eğitim Bakanlığı Bireysel Öğrenme Platformu. Gerçekten abi bu sistem abarttığın kadar güzel mi? Çok güzel. İçinde video çözümlü sorular var, konu özetleri var, rehberlik var, konu anlatım videoları var, çalışma planları var, çıkmış sorular var, hedef belirleme var, ayrıntılı raporlar var. Emek abi sen bunları bir yerinden mi uyduruyorsun? Hayır, şu an önümde ekran var, oradan bakıp söylüyorum. Peki abi bizi çatlatma, şu sisteme gir artık be adam. Hadi o zaman başlayalım. Benim güzel kardeşim, eğer buraya mebi yazarsan bak şurada mebi nokta e b a nokta gov nokta t r var, görüyor musun? Buraya tıklıyorsun. Bak Milli Eğitim Bakanlığı Bireysel Öğrenme Platformu, görüyorsun mebi. Burada ne varmış? Rehberlik, konu özetleri, video çözümlü sorular, konu anlatım videoları, bak çalışma planı, ayrıntılı raporlar, hedef belirleme, çıkmış sorular. Tabii ki ben sisteme giriş yapacağım ama sistemin içindeki konu anlatım sunumlarını ve soruları sana göstermeyeceğim. Çünkü telif yemek istemiyorum. Vallahi adamı öperler kardeşim. Bak senin için çok güzel bir şey yapmışlar. Ben gerçekten bakanlığımıza buradan teşekkür ediyorum. Her fırsatta dile getirdiğim bir gerçek var. Abi bizim ülkemizde fırsat ve imkan eşitsizliği var. Her öğrenci sınava hazırlanırken aynı fırsatlara, aynı imkanlara sahip değil. Ama bu platformlar sayesinde en azından bu yarış birazcık daha adaletli olabilir gibi geliyor bana. Bu da beni çok mutlu ediyor. Emek abi, MEBİ'yi kimler kullanabilir? Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda öğrenim gören öğrenciler, yani senden bahsediyor. Mezun öğrenciler senden bahsediyor. Öğretmenler <laughs> benden bahsediyor. Ve veliler, henüz veli olamadım. Veli olursam ileride yine de benden bahsedebilir. Neyse, E B A'dan, E-Devlet üzerinden ya da MEBBİS'ten giriş yaparsın. Tüm içerikleri ücretsiz bir şekilde kullanırsın, faydalanırsın. Peki abi MEBİ'de neler var? Y K S'ye hazırlık videoları, okul derslerine yönelik videolar, konu özetleri, video soru çözümleri, çalışma planları, rehberlik, hedef belirleme, yapay zeka desteği, adına da kanka koymuşlar. Ben bir baktım, çok tatlı bir şey. Haydi Emek abi o zaman şöyle bir giriş yapalım. Giriş yapmadan önce sana şurayı da göstereyim. Bak konu anlatım videosu, konu özeti, deneme, yapay zeka desteği, Kitaplar ki zaten her videoda söylüyorum, Milli Eğitim'in örnek kitaplarına mutlaka bakın diyorum değil mi? Artık dilimizde tüy bitti. O denemelere bakın. Yaprak testlere, kazanım testlerine, konu kavrama testlerine, konu pekiştirme testlerine. Bunlara mutlaka bakın dedim. Zaten dilimde tüy bitti. Bir kere daha bu videodan söylemiş olayım. Bak bak bireysel öğrenme algoritması, çalışma planı, ayrıntılı raporlama, hedef belirleme, rehberlik. Yani benim çocuğum olsaydı, ben bir veli olsaydım bu sisteme girerdim, çocuğumu takip ederdim. Çok da işime yarardı. Tamamı çözümlü sorular var. Bak çıkmış sorular var. Çıkmış sorular hiçbir yerde yayınlanmaz. Yasaktır. Ö S Y M ne yapar? Telif atar. Biliyorsun artık Milli Eğitim Bakanlığı ile Ö S Y M karar verdiler, el sıkıştılar, anlaştılar. Artık beraber ortak çalışıyorlar. Bak bu da bunun kanıtıdır, tamam mı? Tabii şimdi ben sisteme giriş yapayım ama sen tabii ki buraları görmeyeceksin. Neden? Namahrem. Girdik dostum, içerideyiz. Y K S'ye hazırlık, okul dersleri, deneme, tarama, yazılı. Bak yazılılar için de içerikler var. Raporlar, çalışma planım, rehberlik. Bak şurada kanka denen bir yapay zeka var, görüyor musun? Bak kankaya sor yapmışlar robot şeklinde, çok tatlı. Emek abi örnek veriyorum. Buradan mesela Y K S'ye hazırlığa tıklayalım. T Y T, A Y T, Y D T, temel destek paketleri. Bak Y K S puan hesaplama var. Örnek veriyorum, bir deneme çözdün, tamam mı? Burayı doldurup da puanlarını hesaplayabilirsin. Abi devletin kendi sistemi daha güvenilir bir şey olabilir mi? Gel geri. Mesela örnek veriyorum abi. Ben A Y T'den edebiyat çalışacağım. Türk dili ve edebiyatı. Tabii ki bu sunumları açıp sana gösteremem. Telife girer. Yani sonuçta ben hazırlamadığım için haksız bir duruma düşmüş olurum. Ama yani başlıkları gösterebilirim sana. Bak burada tüm konularla ilgili konu sunumları var. Görüyor musun? Bak ne kadar güzel açıklamışlar. Bunun dışında örnek veriyorum. Matematik mi çalışacaksın? A Y T matematik. Bak hepsi var kardeşim. Dikkatli olursan gerçekten çok güzel bir sistem kurmuş adamlar. Bunun dışında abi mesela T Y T tıkla. Biyoloji var, felsefe var. Biz tabii ki neye bakalım? Türkçe'ye bakalım abi. Bak sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, ses bilgisi, yazım kuralları, noktalama işaretleri hepsi var. Fiiller, cümlenin öğeleri. Adamlar soru sormuyorlar ama anlatım bozukluğunu bile koymuşlar. Yani her an sorabiliriz mi demek istiyorlar acaba, ne diyorlar bilmiyorum. Yıllardır soru gelmedi ama bak buraya sunumun notlarını koymuşlar. Yani tehlikeli, ben söyleyeyim. Onun dışında ne gösterebilirim sana? Bak deneme tarama kısmına bakabilirim. Burada denemeler var, yazılıya hazırlanıyorum var, taramalar var. Ya sistem şu an çok yeni kardeşim. Henüz içerisi çok dolu değil ama dolduğu zaman gerçekten hayal edemiyorum. Yani inanılmaz güzel bir şey olacak. Çalışma planı var. Buradan tarih belirleyebilirsin. Güzel bir çalışma planı yapabilirsin. Şurada rehberlik kısmı var. Y K S'nin yapısı, başarılı öğrencilerin ortak özelliği. dokuzuncu sınıfa hoş geldiniz. Yazılıya hazırlanıyorum. Bunların hepsine girip bakabilirsin. Tabii ki ben içerikleri sana gösteremem ama en azından böyle bir sistem olduğunu sana gösterebilirim. Bunun dışında raporlarda ne varmış? Konu tamamlama raporlarım, deneme sınavı raporlarım, ilerleme raporlarım, hedef raporlarım.
Diyelim bir konuyu seçtin, konuya çalıştın, soruları okudun, çözdün. Ne yaptın abi? İşte denemeye girdin, oradaki denemeyi hallettin. Raporlar kısmında ne kadar bir süreçte ilerlediğini böyle adım adım sana gösteriyor. Kendini bireysel bir şekilde takip edebiliyorsun. Ya da sistemine velin girer. Annen, baban, ablan, abin, artık senin velin kimse onlar senin durumunu böyle adım adım takip edebilir. Ya da sınıftaki öğretmenin adım adım durumunu takip edebilir. Öğretmenler için de, veliler için de, öğrenciler için de inanılmaz harika bir sistem olmuş. Tekrardan bakanlığımızı tebrik ediyorum efendim. Emek abi okul derslerinde ne var? Biraz da burayı göster. Şu an sadece dokuzuncu sınıf var. on, on bir, on iki hatta mezun tayfa için de gelecektir. Abi bak daha dün çıktı. Daha dün çıkmış olmasına rağmen sistem, arayüz ne kadar güzel. Yapay zeka desteği falan ne kadar güzel, görüyor musun? Hocam aptal anlatır gibi anlatıyorsunuz. Tam benim anladığım gibi demek istemiş galiba. Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Yani tüm videolarımda sizlere ne kadar verimli olabileceksem o kadar verimli olmaya çalışıyorum. Siz de bir abone olup like atmayı, fikriniz varsa yorum yapmayı unutmayın. Neyse abi konu dağılmasın. Şu an sadece dokuzuncu sınıf var. on, on bir, on iki hatta mezun tayfa içinde bu hafta içinde gelecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu sistem daha dün çıktı. O yüzden bu şu an böyle emekleme aşamasındaki bir bebek ama yavaşça doğrulacak, yürüyecek. Hatta Usain Bolt olup koşacak, her iddiaya varım. Emek abi bu sisteme sadece tabletten mi giriliyor? Mesela telefondan giremez miyim? Yo, telefondan da girebilirsin. Hatta ben telefondan girip şuraya bir yere koyarım kardeşim, oradan da incelersin, hiç merak etme. Yerinde olsam bir dakika bile beklemem, sisteme girerim, içindeki tüm konuları, sunumları okurum, indiririm, faydalanmaya başlarım. O zaman bir sonraki videoda görüşüyoruz. Tabii bir sonraki videoda beni görmek istiyorsan, video bildirimlerim en erken sana gelsin istiyorsan abone olmalısın, bir fikrin varsa yorum yapmalısın ve bu videoya like atarsan, like sayısı beş yüze ulaşırsa böyle daha fazla içerik üreteceğim senin için. Oradan güzel bir mesaj alırım. Haydi o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Emek abi is watching. Kimseye bulaşmıyorsun, oturuyorsun, ders çalışıyorsun. Bizim kazanacak bir sınavımız var, kaybedecek bir dakikamız bile yok.